Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uçma simülatör gibi bir şey oynuyoruz. Yani uçak oluyoruz. Öyle. Ve çok mini minnacık kazandım. Sadece şurada geliştim ve para kazandım 2-3 tur. Evet. Evet, siz de şunu yap demiş. Sonra uçtum. Şimdi pet açıyorum. Bakalım sizin şansınıza ne çıkacak. Köpek çıktı sıradan. Sizin şansınız kötüymüş. <laughs> Valla ben demiyorum. Bu diyor. Oyun diyor. Neyse. Yeniden. Ha, atla. Niye atlanmıyor ki? Ha, yeniden doğalım. Tamam. Uçacağız böyle. Değişik bir oyun. İlk defa görüyorum. Ve yeni çıkmış sanırım. Demiş miydim bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Öyle. Ve noob verdi. Ben bunları takmadım. Takayım. Ya şunu takmadım mesela. Şunları takmışım. Tamam. Oyun çok Robux'la alakalı şeyler var. 2 Robux'luk iki katı var da. Robux'um vardı yani, alasım yok. Bu tarz oyunlara 2 Robux bile vermem. 100 milyar tane Robux'um olsa bile vermem. Yani cimrilikten değil. Bu oyunlar hak etmiyor. Her şeyi alıyorlar. Robux falan yapıyorlar. 2 Robux bile almam yani, çok aç gözlülük yapıyorlar. O yüzden inadına vermiyorum. Yükseltme. Bu ne? Ha. Kanatları yükselt. Ha. Uçma vakti. Of, bayağı para kazandık bayağı. Ha, fakir çıktı, fakir. Fakir fukara. En iyi tak. Ha, güzel taklıymış. Çok uzun sürüyor ya. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız, isterseniz like, sevmiyorsanız da isterseniz dislike atabilirsiniz. Size bağlı. Ben zorlamıyorum diğer YouTuber'lar gibi. İsterseniz. Ben karışmıyorum.
Şimdi resetledik. Hemen şurada kasalım. Resetledik ya, bayağı veriyor. Kas. Bu video net 10 dakika falan olur. Çok çekmem. Çekesim yok zaten. Ya önceki videoya şey yapmışım. Fazla uzun olmuş. Onun için özür dilerim. Ben bir şey yapmayacaktım da. Bir baktım video çekme şeyi de yazmıyor. Süresi. Bir baktım. Şey olmuş. Artmış bayağı. Sonra kapattım. Biraz şey yaptım. Bitirmeyi falan yaptım. Kapattım. <coughs> Bir de grip olmuşum ben. Çok kötü. Hafta içi normal çekemem dedim de. Hayır, şanslısınız. Hafta içi çekiyorum video. Bu da kapak fotoğraflarımı değiştirdim. Güzel olduysa beğenmeyi unutmayın yani. Bari yorumlara yazın. O kadar video çekiyoruz. Neyse. Şu şeylerde koşarken hızlandırırım belki. Üşenmezsem. Kendimi çağıracaktım da şimdi üşendim ya. Şimdi gelmez gelmez. Çok sevmiyorum bu tarz oyunu. Ben video çekmek için buna girmiştim. Siz belki beğenirsiniz. Beğenmezseniz başka video çekerim yani. Yorumlara yazın. Ona göre. Ben nereden bileyim sizin sevdiğinizi? Yani bir zahmet. Şuradan bir açalım 2-3 tane. Her şey Roblox'u zaten. 3 de açmadı. Kesin otomatik de Robux'ludur. Kedi çıktı. Hiçbir şey. Bak otomatik de Roblox'lu. Ben ne dedim? <sighs> O sıra dışı sonunda. Şöyle bir kasayım o zaman kadar. Otokliker açasım vardı. Şimdi otokliker yüklü diyor bende. Şimdi yüklesim de gelmiyor. Zaten hemen video için çekeceğim. O yüzden gerek yok. Çekersem bu videodan bu sefer şey yaparım. Ve ikili açtım. <laughs> İkisinden ikili çıktı. Tekli açmaya iki defa bastım. İki tane açtım. Ama şu an çalışmıyor. Nedense. Keşke çalışsa. Şuradan yükseltek de para kalmadı. Kasak bayağı.
Ya bu niye ki, ben onu anlayamadım. Değişik. Sürekli anlamıyorum. Basmak mı gerekiyor acaba? Bir bakayım. Basmak gerekiyor sanırım. Aynen. Yoksa uçmuyor. Daha demin azıcık uçurmuştum. Biraz daha uçtum. Biraz para kasak bir şey. Her şey yaptığım zaman bir şey veriyor yani. Bunu tak. Bunu tak. Tamam. Şimdi ne kadar enerji harcadım. Neye basınca daha çok uçuyor ki? Şimdi mesela yanında sağ alt köşede var. Ne ki? Bakacağım. Doluyor mu dolmuyor mu? Göremiyorum. Doluyor. Tamamen. Hatta önce sıfırlanıyor. Değişikmiş. Olabildiğince kısa yapmaya çalışıyorum bu arada videoları. Ya, uzun olursa da kusuruma bakmayın. Bilerek yapmıyorum. <laughs> Görmüyorum, gözükmüyor çünkü. Çok yavaş bu arada. Ama hızlı sayılır. Hasta hasta video çekiyorum. Bir beğeni alırım yani. Zorlamak istemiyorum. Hep beyni beyin diyorum da yani. Hastayım. Şimdi aklıma geliyor yani. Derken aklıma gelmiyor. O yüzden ben şey kasmıyorum. Neden şey olmuyor diyorum bir de. Az uçuyorum. Kasmadığım işte. Bas bas bas. Bir de Revit atmıyorum. Bayağı kasayım. Revit atacağım. Kas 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 kas. Dead Rails çekmemi isterseniz yorumlara yazın yani. Ne isterseniz artık. Oyunda 60 dakika kaldı. Ne kadarmış? OP yani. Kötü duruyor ama 60 dakika kalamam. O kadar değil. Abartı oluyor yani. Siz de abartmayın canım yani. 60 dakika kal diyorsunuz. 2 saat akşam oluyor. Hala var. Ondan çık gir yapıyorsun, sonra çık gidiyor falan. Arada oluyor da. Hep olmaz tabii. Bir uçamadım doğru düzgün ha. Hiç uçamadım. Bak daha az kazandım. O kadar enerji kastım. Nasıl oluyor? Basmam mı gerekiyor acaba? Anlayamadım mantığı bir türlü. Azıcık biraz. Basmak gerekiyor sanırım.
Arada hızlı oluyor, arada yavaş oluyor. Anlamadım. Fakir fıkra. Ha şöyle ekranı kaldır. Yo. Ha böyle hareket ettirmem gerekiyormuş. He bak uçtum şimdi. Ya ekranı böyle kaldırıp ilerlemem gerekiyormuş. Ben de niye hiç uçamıyorum diyorum. Ya 2 saatten beri böyle koşuyorum. Benim daha yeni anlamam. O B5000 yaptım. Bunlar için. Yükseltme yapacaktım da belki güzel bir şey çıkar. Biliyordum en kötüsü çıkacak. Kim? En kötüsü biliyordum. Neyse iyi. Hatta 6 veriyormuş neredeyse. 5.7. İyi. Yükseltemem. Ben basacağım. Uf, bayağı hızlı gittim. Şu tarafa doğru gidemeyiz bence. Hadi gideriz yine. Hadi. Hadi gideriz de. Hadi ucunda kaldı. Tam ucunda kaldı ha. Gidiyorduk az kalsın. Bayağı kazandık. Çok değil be. Kazandık işte. Yükseltsek motor yükseklik güç takviyesi. Yok. Yok. Tamam. Uçma vakti. Vay. Bu sefer yetiştim. Net. Yok. Yetişemedim. Takviye ne? Güzel. Çok az kaldı ya. 1.6 diyor, daha fazla veriyor. Ben anlamadım. Ay. Güç takviyesi Lazım. Evet arkadaşlar. Kastım baya. Şunlara bir şey alayım. Yükselteyim. Sonra tamam. Evet arkadaşlar, bu kadardı video. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda güzel şeyler yazmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet. Bay bay.